Sabit ortada yok. Ya sarhoş şoförün biri kaldırıma çıkıp 30 kişi arasından onu duvarla araya sıkıştıraraktan ezdiyse? Ya can kurtaran trafiğe takılarak zamanında gelmeyince bunu tüplü taksiye koydular da. Taksi hastaneye yetiştireceğim diyerekten acelesinden önündeki kamyona çarpıp da tüpü patlayıp da havaya uçup da bin bir parçaya ayrıldıktan sonra parçalar her bir tarafa dağılıp ayrıldıysa ya. Siz uyurken hırsız mırsız girer de maazallah topunuzu gazla bayılttıktan sonra ne var ne yok torbasına doldururken biriniz uyanır gibi olduğunda bıçağını çekerekten gırtlağını kıtır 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 keser meser de onun çığlığına uyanan öbürleri kesileni kurtarayım derken hırsız hepinizi sırayla koyun boğazlar gibi boğazlamaya kalktı. Şimdi elinde elektrikli testereyle eve girip de bizi meşe kerestesi gibi kıtır kıtır doğradıktan sonra kollarla bacakları bir bavula, kafalarımızı bir bavula koyduğu gibi yurt dışına kaçırıp bavul ticaretine başlayacak tabii. Bayılıp da başını lavaboya vuraraktan, kafasını delip de yere düşerken kolunu bacağını kırıp da kırıkların üstüne yatak aldığında kafasındaki delikten beyni meyni yere akmasın. Anam Allah korusun kan çıbanı çıkarıp da kanı zehirlenerekten bir hafta içinde gümbür gümbür devrilip gitmesin bu çocuk. Bizimle oyun oynuyor. Varlığına inanmayanlara, yok sayıp inkardan gelenlere işaretler bırakaraktan evin asıl sahibi benim, siz gelip geçicisiniz diyor da kudretini azımsayanların ağzıyla burnunu yüzünden alıp nereye koyacağına karar veremiyor.
Lokmanı da ağzıma zorla depsen de yiyesim yok bu sabah.
Aman! Boğazın daralmış, miden ufalmış, bağırsakların düğümlenmiş. Ay serin asmış, apandisitin patlamış, kanına üre karışmış. Bakayım, senin ateşin çıkmış. Bir, bu filintan ikisli ızvandut. Yarın kapımıza dayanıp da birimizin gaflet ve delalet anından faydalanıp içeri zorla girdiğinde seri cinayetler başlığında kendini tarihe altın harflerle yazdırıp beni de tatlı olarak sona bıraktığında ben vaidimi koçları ve de sizi benim yüzümden katlettiğine mi yanayım? Yoksa beni sona bıraktığına mı? Ya İlyas, Neriman onu keyfiyen terk edip gitti sanaraktan, kederinden kendini dağlara vurup da eşkıyaların arasına karışınca mecburen kervan soygunlarına katılaraktan kanun kaçağı olarak nam salıp yakalanır yakalanmaz meydandaki dar ağacına ha böyle asıl kırıldı işte, kırıldı. Vay benim kara bahtım, kör talihim, topal kaderim vay. Ailemiz aha şu cam gibi paramparça olacak. Herkesler her yerlere dağılıp saçılacak. Ya okula mokula giderken hepinizin yolunu çevirip kaçırırlarsa? Ya fabrikanın fırınında yakıp dumanınızı bacadan savururlarsa? <gasps> Allah korusun ya dediğini yaparsa?
Ya Asiye'yi sekiz yerinden vurup üstüne bir de bıçaklarsa? Ya televizyoncular başımıza üşüşürse? Biz Asiye'ye kapanıp kapanıp ağlaşırken bizi kıpkırmızı çemberler içine alıp seyircilere gösterirlerse ya? Eyvah! Allah korusun! Ya anlar da yakalarlarsa? Ya sizi de onu da fabrikanın kaynar kazanlarında böyle fokur fokur kaynatırlarsa? Amanın başıma gelenler! Amanın aldı başını gitti de caddelerde kendini damperli kamyonlara ezdirerekten kayısı pestili gibi asfaltlara mı yapışacak? Amanın her bir ayağına onar 15'er biriket bağlayarak da karanlık dip sularına atlayıp da ağzını yüzünü ıstakozlara mı yedirecek ama? Ya dükkana giderken topluca bir kamyonun altında kaldılarsa? Ya soyguncularla polislerin arasında kalıp kaza kurşuna kurban gittilerse? Aman Allah'ım, ya çürük binanın altından geçerken balkon kafalarına düştüyse ya? Oğlan oralarda odun kömür tozu yutaraktan ve de kahrından ince hastalıklara düşerekten gençliğini çürütüp Allah korusun kara topraklara girerse, belki bir gün vicdan azaplarında yanıp yanıp kavrulduğun zaman gelir de dediklerimi hatırlarsan ben sana demedim miydim cümlesiyle bugünü kafana kakacağım ama Vahit Bey. Yoksa koçum zehirlendi de hastanede bunun midesini yıkayacağız diye soktukları hortumu yanlışlıkla yutuverince bir grup doktor da hortumu çıkaracağız diye Haydar'ı ameliyat masasına yatırdı da tam şu dakikada kesip biçiyorlar mı acaba? Ama bizim kızı takip makip edip de öldürüp möldürüp de çöpe möpe atmış matmış olmasınlar diye.
Allah korusun.
Çok korkuyorum.
Ben gidip bir yerlere...
Kayboldular bunlar Vahit. Ormanda kayboldular işte. Allah korusun. Ya kurda kuşa yem oldularsa? Ya orangutanlar kaçırıp mağaralarına sakladılarsa? Ya yamyamlar yakalayıp kazanlarında kaynattılarsa ama? Ya gazozuna ilaç atıp uyuturlarsa? Ya hap içirip bayıltırlarsa? Ya kaçırıp kötü yola iterlerse? Ya dağa kaldırırlarsa? Ya köle olarak beyazlara satarlarsa?
Ya gemilerde forsa olarak bile çalıştırabilirler.
<laughs> Yok artık, o kadar da değil. Amma abarttın.